Evet merhaba 2S Gaming izleyicileri, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte PES serisine geri dönüyoruz. Bu sefer 2013 değil 2015'te geri dönüyoruz efendime söyleyeyim. Böyle bir tip yarattım. Fazla uğraşmadım çünkü bir boka yaradığı yok. O yüzden böyle dandirik bir adam yarattım. Bir an önce oyun kısmına geçmek istiyorum. Yes kardeşim. Evet, uzun bir aradan sonra PES serisine geri döndük. Bunun sebebi aynen bu. Bunun sebebi de arkadaşlar ortalıkta PES çekiyorum diye dolaşan abuk subuk adamlar varmış. İçim cız etti. Ve çok da istek vardı. Ben de istiyordum eski serilere geri dönelim diye, eski kanalı geri getirmek açısından. Böyle bir geri dönüş yaptık. 2015'e geçebildik sonunda arkadaşlar. 2016'ya yaklaşırken böyle biz de 2015'e geçiş yapabildik. Valla ilk defa oynuyorum şeyini, Master Ligi'ne. Hemen şu anlaşmalara bir geçelim. Bakalım Scout bize ne demiş. Ya abi uğraşmak istemiyorum. Siz bana öğretirsiniz yorumlarda. Ben öncelikle şu adamı geri almak istiyorum. Çünkü bu adam olmazsa olmazımız bizim. Olmazsa olmazımız yani. Yes. Şöyle yapalım. Tamam. Evet, birazcık da geliştirmişler sonunda Master League'e. Biraz daha güzel olmuş. Bu sefer facecam'le falan dönmek istedim. Dönüyorsam artık tam döneceğim. Arda hala bizde. Şimdi yıldız transferimizleri evet gerçekten yapmak istiyorum. Çünkü sen çok istedin be. Sana bu kadar veririm. Aa, sana da şu kadar veririm. Okey. Tamam, forward time yapalım bir. Çünkü ben çok böyle, yani şöyle bir baktığımızda bu team management'ını sevmedim.
By ability. Yani bilmiyorum abi ya. Çok bizim sevdiğimiz adamları hep göndermişler. Felipe vardı, Chelsea'ye gitmiş herhalde. Kalecimiz Courtois, o da gitti. Manchester'a mı gitti? Nereye gittiyse bir yerlere gitti. Ondan sonra hep göndermişler abi bizim adamları. Hep. Hep hep. Drogba desen artık Drogba'yı almayacağım bu seride. Artık daha böyle kaliteli falan adamlar almak istiyorum arkadaşlar. Oo, ilk maç Real Madrid'de çok güzel. İspanya Süper Kupası. Hemen başlayalım. Dur bakayım, transferlerden bir haber var mı? Aa, kiminle? Ya Courtois, ama ben seni istiyorum ya. Scout'umuz. O Suarez, David Lopez. Xavi var. Bize güzel oyuncular öneriyor bak. Yok, bunlar iş yapmaz da. Suarez evet aklıma yattı. Suarez'le görüşmeleri başlatalım. Evet. Bakalım ya, ama çok istiyor, çok istiyor, çok, çok, çok. Sana 28 verebilirim. Hadi bir deneyelim bakalım şansımızı. Suarez gelirse güzel olur. Ama Mandzukic de Mandzukic. Mandzukic ne bokumsa. Ben sanki Mandzukic diye biliyorum ama. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bir Real Madrid maçıyla serimize geri dönüş yapıyoruz. Bu arada facecam'i buraya koymayı başardım bu sefer. Arabalarla falan bir şey yaptım oraya, ortam yaptım. Game plan. Valla by form desek, by ability desek çok bir şey değişiyor mu? Valla değişiyor. By ability diyelim biz ona. Kick off o zaman. O zaman uzun bir aradan sonra kick off. Kıs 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 sesi kıs. Sesi kıs, kendi sesimizi duyamayacağız sonra.
I'm your commentator, John Champion, and summarising today is Jim Beglin.
Ya kes John Champion ya.
Hi, John. I can tell you, I'm absolutely delighted to be here.
Evet vallahi arkadaşlar, şimdiden yapacağım bütün kazmalıklar için özür diliyorum. Çünkü bayağı uzun zaman oldu.
Always a passionate affair, this Madrid derby.
Özellikle de 2015'i hiç oynamadım.
Real have the upper hand historically, but it's always a tough one to call.
Oo. Bir de profesyoneli aldım. Çünkü başka şeyde oynayamıyorum arkadaşlar.
Looking to cut inside.
Şimdi Juan Fran olmuyor.
Possibility here.
Olmuyor.
That could have been really special.
Olmuyor.
Oh, he can't be happy missing that after being put clean through.
Nasıl geçiliyor ya?
That's about as good a chance as you can get.
Tamamen bir amatörlük var abi şu an.
So, how will they work this one?
Abi basıyorum, uçuruyor herif topu. Vur kafayı.
Arda Turan!
Top dışarıda. Arda ile vurduk sanırım.
Just off target.
El Turco'yla.
Oh, he couldn't have hit that any better, and any other time it would have sneaked in.
Ama topumuz maalesef dışarıya çıkıyor arkadaşlar.
That will encourage another try, though.
Keke. Çal keke çal.
Oh, look, they've started with such But maybe they just need to add a little composure to their finishing.
Şimdi kalede Courtois olmayınca tabii ben bir huzursuz oluyorum.
You know, it's the only thing that's missing so far.
Çünkü bu serinin olmazsa olmaz adamı. Şimdi Gabi.
Going forward.
Gabi.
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 He takes a shot.
Gabi. Top dışarıya çıkıyor.
That is wayward.
Well, there wasn't much on for him, so it was worth a shot. It was worth a try from there.
Bakalım şimdi şutlar nasıl, böyle bir gelişme var mı falan. Ama kesinlikle 2014'ten 100 milyon kat daha güzel olmuş.
Well, to have had a few attempts already in this game augurs well for what's to come. It's been a very bright start from them.
PES 2014 bir, yani bütün oyun türleri arasında, yani buna aksiyon, strateji falan da dahil, yapılmış en facia oyundu arkadaşlar.
Good strength, just wrestled him off the ball.
Yani böyle bir facia görmedim, duymadım, işitmedim.
Khedira.
O yüzden biz 2013'te kaldık.
Marcelo. Cristiano Ronaldo.
2015 çıkınca da zaten seri bitmişti. Bu sebepten ötürü de arkadaşlar biz hep 2013 oynamaya devam ettik.
The ball's with Benzema. Atletico Madrid have started this game in a high-octane fashion.
Yani serinin gidişatı belli olmadığı için ben de 2015 almamıştım.
Look, it's testament to a very vigorous start that has clearly caught their opposition cold here, and they just need a goal now to confirm their superiority.
Hop! Mandzukic yetişemiyor tabii ki de. Casillas. Casillas da Porto'ya gitti. Aslında bir transfer yaması yapsaydım hoş olabilirdi. Hem Türk takımları açısından da güzel olur. Podolski'ler, Van Persie'ler falan.
A really impressive run through.
Bakın Van Persie'ye falan da teklif götürürüz.
Gabi.
Muslera'yı alabilirim eğer Courtois ısrarla gelmek istemezse.
Good through ball.
Bu arada Keke.
Here's Koke.
Çal Keke çal.
Koke.
Çal Keke çal.
Koke. He shoots there.
Keke!
That was a carbon copy of an earlier miss.
Well, I wonder if their profligacy will rebound on them somehow.
Salak.
You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent opportunities.
Direkten dönüyor. Tamamen bizim şanssızlığımız. Tamamen bizim şanssızlığımız oldu. Haydi bakayım. Ah! Buradayım.
Godin picks the ball up straight from a goal kick.
Suarez. Mario Suarez.
Modric.
Değil mi? Mario Ronaldo.
Still goalless here at the moment.
Diğeri de Luis. Aynen bizim almamız Luis Suarez. Oo, Ronaldo. Ama bence güzel yani.
Ronaldo.
PES güzel geliştirmiş. FIFA'yı yakalayamaz da. Yani güzel bir oyun çıkartmış bence.
Marcelo.
Çağının gerekliliklerine uygun olarak. Uygun olarak.
Mario Suarez.
Bakalım şimdi yetişebileceğiz mi?
And a much-needed intervention that was too.
Yetişemedik. Yetişemedik. Tamam, koşma koşma. Ha, yani illa götlük yapacağım diyorsun. Hadi bakayım. Ya şu oyunun buton tuş konfigürasyonunu yapana kadar da çok canım çıktı.
Oh, good challenge, and he's got it back. Modric. It's Toni Kroos.
Yani gerçekten zordu.
Wonderful through ball over the top.
Oo, Moya.
Can he get there? Off target.
Moya, Moya, müthiş kurtarışlar. Müthiş kurtarışlar. Bir Courtois kadar olmasa da gerçekten göğsünü siper ediyor ve golü almıyor. Golü almıyor arkadaşlar. Bunu ayarlayamayacağız biz herhalde hiç. Hep böyle dümdüz göndereceğiz bu şutları.
Toni Kroos.
Hadi bakayım. Tabii alamadı.
The ball's with Cristiano Ronaldo.
Ronaldo tehlikeli bir adam. Ronaldo tehlikelidir tabii. Allah'tan ki Kaka yok artık şu takımda.
Intercepts the pass.
Ne zaman Kaka olsa hep biz gol yiyorduk.
The score not really a fair reflection of what's been quite an open game.
Haydi bakayım şimdi Griezmann. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle.
Mandzukic.
Yemedi.
And the ball has been cleared. Forward it goes.
Top hiç Arda'ya gelmedi bu arada.
The ball goes through. Bale.
Evet. Siqueira çok güzel. Çok güzel.
Mario Suarez.
Siqueira da herhalde Atletico Madrid'in 2013'ten beri aldığı iyi oyunculardan birisi.
And he finds a bit of space here. Koke, an interception.
Çok salakça bir hareket yaptım. Çok salakça bir hareket.
Toni Kroos pumps it upfield.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yoktu.
Here's Benzema. Down the middle it goes.
Oo.
Only the keeper to beat. He makes his way towards the penalty area.
Oo. Oo. Aa!
Oh, it's an own goal.
Aa!
How embarrassing.
Oh, they'll really be kicking themselves after conceding a goal like that.
Geri dönüşümüz böyle mi olacak? Böyle mi olacak geri dönüşümüz? Evet arkadaşlar, bok gibi bir gol yedik. Bok gibi bir gol yedik. Kendi gol yemedik, gol attık, muazzam. Oo. Şahane. Müthiş bir gol attık. Amına koydum.
A really unfortunate mix-up for that one.
Sana. Ben sana A'ya bas dediğimde sen A'ya öyle mi basarsın?
Look, often chances are hard to come by in these games, so just one mistake could be all it takes to make the difference.
Neyse, sakinleşelim. Daha çok vakit var. Daha çok vakit var. Aptallıklar yapmadığımız sürece yine de alamayacağımız bir maç değil.
Tries to slide it past the defence.
Ama ya!
Oh, how painful is that? An own goal.
Sikome ya. Sikome.
Oh, that is a shame. Sometimes, unfortunately, it happens, but nobody likes to concede a goal like that.
Oyununun amına koyacağım. Oyunumuzun amına koyacağım. Kendi kalemize Allah senin belanı versin. Türlü türlü belanı versin. A'ya basıyorum, aşırtma şut çekiyor ya. Karşı kalede yapmazsınız siz bu hareketleri ya.
Böyle bir şey olamaz ya. İki tane kendi kalemize fıstık gibi gol attık.
It was fortuitous to say the least, but it certainly makes the...
Yalanım varsa iki gözüm önüme aksın ya.
Toni Kroos gives away a free kick.
Yemin ediyorum rating için yapıyorsam iki gözüm önüme aksın ya.
A yellow card. No cause for argument there.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
That was totally unnecessary. He needs to realise what he can and can't do before he makes decisions like that.
Arkadaş bunda da sağa sola yönlendiremiyoruz. Ben anlamadım. Ne bok yiyeceğiz bu frikiklerde falan.
Khedira.
Adam bize ne derse onu yapacağız.
Modric.
Al şu topu. Al şu topu. Al.
Tried to play it through.
At. Vur.
Chance.
Gol. Gol be.
Tremendous from Koke.
İşte bu be. İşte bu.
A goal in first half stoppage time.
Keke atıyor. Çal keke çal diyoruz arkadaşlar. Çal keke çal.
That would have to go down as one of the sweetest strikes I think I've ever seen.
Çal keke çal. Dın dın dırıt, dın dın dırıt,
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
dın dın dırıt. Evet arkadaşlar, Keke ile örümcek ağlarını aldık oradan. 90'a gitmedi top, biliyorum. Biliyorum. Ama yine de güzel bir gol attık. Oh. Oh. En azından tansiyonu yüksek bir maç.
The lead's down to a single goal now.
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one. They have the momentum now.
Haydi bakayım. Şimdi B.
He's bursting forward.
Şimdi Godin.
And he's got quite a shot on him.
Oh, sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Çok güzel İspanya Süper Kupası'nda seriye
The whistle goes, and it's the end of the first half.
Well, there's not been a brilliant first half, has it?
kupayla başlayabilmek için çok önemli bir maç.
And that defensive howler, I think, just topped it all.
Ve bu maçta arkadaşlar bakalım Real Madrid'i alt üst edebilecek miyiz?
I think they need to forget about it now, get the confidence up a little, and just get the focus going in this second half again.
Hemen ikinci yarıyı başlatalım. Ben hiç Arda'ya daha top geldiğini görmedim.
Here we go with the second half.
Bu arada kaç? 8 dakikalık falan herhalde maçlar. Hani bir 4 dakikalık tasarrufumuz olsun o arada.
Modric.
Çünkü onu da artık birazcık takım yönetimine falan harcamak istiyorum o 4 dakikayı da.
It's Benzema. The ball played through the middle.
Aa!
Surely he can't miss from here.
Aa! Aa! Aa!
Oh, that is fabulous! Sensational goal! A moment of pure inspiration.
Bu bizim mallığımız.
It's a two-goal lead now.
Bu tamamen tamam artık adamlar geldi ve attı. Bunda yapılabilecek hiçbir şey yok.
When you can produce a first touch that is as good as that, you're on a winner. And it was all done with consummate ease. That's just lovely to watch. A beautiful flow.
Sikeceğim yapacağınız işi. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hadi bakayım.
They now lead by two.
Well, they've opened a nice gap at this stage, but there's nothing to stop them for trying to widen it a little further.
Haydi Keke. Haydi Arda'ya verdik bakalım. Arda Turan. Oo, yalnız Arda'nın form ölmüş ölmüş. Ölmüş ölmüş dirilmiş resmen. Şimdi Griezmann'a gelmedi.
Toni Kroos.
Griezmann'a gelmedi.
Modric. He's looking to find his front men.
Griezmann deyince de aklıma Kejman geliyor ya. Bir zamanlar Fener'de bayağı efsane bir topçu vardı.
He plays it through.
Kejman diye.
Ronaldo!
Mahalle maçlarında seçilenlerden biriydi.
Ronaldo! It's gone again, denied by the woodwork.
Hayır! Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yine bilgisayar amcamız bize ne dediyse ona göre davranıyoruz ve topu şöylece bir dikiyoruz. Abi oyuncu satalım biz ya. Doğru doğru. Şu gereksizlerden bir kurtulursak kasaya da birazcık para girmiş olur.
He goes alone.
Oha!
Ronaldo. Benzema.
Tamam ben demiyorum abi. Hakemler bu oyunda hiç sevemedi zaten bizi. Şimdi Godin.
Moving forwards.
Şimdi Godin.
Sergio Ramos. Khedira. It's Benzema.
Haydi. Aldık o topu. Aldık.
The ball was taken.
Aldık Gabi. Gabi Pisodo Gabi. Çok kötü bir yere.
No, needed a better ball there.
Griezmann bir baskı kurabilseydi orada.
Bale, who's just added his name to the score sheet. It's a throw-in.
Abi tutsanıza 3 adam çevrelemişsiniz. Bir top tutmuyorsunuz ya. Abi alın artık ama.
Atletico Madrid still not utilising their bench.
Hiç bok yoluna kaybediyoruz. Bok yoluna. Offside baba.
Back off the post.
Baba offside. Hoppala böyle cuppala yani.
Great effort. He was really alert to the possibilities there.
Cristiano Ronaldo did really well to get the shot away while he still had just enough room, and the power behind it had the keeper beaten too.
Aa, adamı hasta ediyorlar ya.
Just a little inaccurate.
He was close to adding to his tally there.
Yapma, etme, eyleme.
Well, he's certainly a player I'd be more than happy to watch. Tactically, he's almost impossible to stop.
Aa! Şaka şukucular.
Cleared away to safety.
Şaka şukuladılar bugün bizi. Ama şimdi Mandzukic amına soktum onun.
Pepe.
Haydi bakayım.
Modric. Marcelo.
Alamadım.
Toni Kroos.
Vallahi kötü oynuyorsun diyeceksiniz. Vallahi haklısınız. Ne diyeyim.
Modric.
Alışamadım ama ya.
Marcelo. Modric.
İlk maçında böyle Real Madrid'de olması hiç hoş olmadı.
Mario Suarez with the challenge, and he's given away a foul.
Ne var Allah için ne var? Ne var lan burada? Oo, bale yapmıyoruz hocam. Hocam bale yapmıyoruz yani.
Bale.
Haydi bakayım.
Mario Suarez.
Hadi Suarez.
The danger was there. He dealt with it well.
Hadi abi bastır ya. Hadi ya.
Modric.
Aferin. Aferin Mandzukic. Hakem.
Sergio Ramos.
Ben hiçbir şey demiyorum. Siz şahitsiniz arkadaşlar.
It's Benzema.
Siz şahitsiniz.
The ball played down the middle. Ronaldo. Benzema.
Oh.
Real Madrid with a big chance and a big miss.
Dik dik. Oo.
Mario Suarez.
Abi takım sıçtı sıçtı. Bu takıma transfer şart.
Modric.
Ama çok yeterli paramız da yok.
It's played through.
Bakalım ne bok yiyeceğiz. Futbol Manager olsa şu paraya ben dünyaları alırım da.
Cuts it out.
İşte PES'te gereksiz bir şey var, mantık var.
Well, he could have been in had that final ball been just a little better.
I thought it was good vision, but the execution was poor.
Yani ne taksitlendirme yapabiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun.
Marcelo. Here's Cristiano Ronaldo.
Nasıl dedi olabilir? Ne dedi, ne dedi?
Gabi. Koke. He's looking to play it into the channel.
Gider mi? Arda koşamıyor. Arda, ooo, Arda sen zaten ne zaman koşabildin?
Koke couldn't quite get it through that.
Modern Sergen Yalçın ya.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through.
Bitti.
It was a bit over ambitious, but I like his thinking.
Son atak artık 3-2 bitirebilmek adına yani bir şeyler. Evet, yine amcamız bize nereye git dediyse oraya gittik. Bize seçim hakkı bırakmadı bilgisayar kardeş.
Full-time whistle within sight.
Abi şu topu bir kapsak en azından.
The ball's with Cristiano Ronaldo.
Haydi bakayım. Haydi son atak. Son atak. Pası veremedik. Pası verdik.
Here is Mandzukic.
Pası verdik. Şimdi Arda. Şimdi Arda ile giriyoruz.
Arda Turan.
Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Oh, lovely feet.
Arda ile durduk. Arda ile durdu.
James Rodriguez.
Oo. Oo.
The referee brings the game to a close.
Oo.
Atletico Madrid have been left with a mountain to climb. No option now other than winning away from home.
Yeah, defeat in any of these type of games is the ultimate disappointment. You can't fault the effort and the endeavour we saw, but they probably just lacked a little adventure and not enough ambition in their play, and ultimately I think they paid the price.
Evet arkadaşlar. Yenildik mi? Yenildik. Kötü oynadık mı? Kötü oynadık. Formsuz muyduk? Formsuzduk. Kupayı da kaybettik mi? Kaybettik. İki tane götümüze götümüze güzel gol attık mı? Kendi kalemize attık. O zaman arkadaşlar söylenmeyeceğiz. Bir sonraki maçlarda daha adam akıllı oynamaya çalışacağız. Ben yine yeniden diyorum ki sizlere PES serisine hoş geldiniz. PES serisi yeniden başladı efendim. PES ana. A, bunun rövanşı da mı var? A, kupayı vermedik. Vermedik. Ana. Dur bakayım, transfer yapmışız. Kim? Luis Suarez gelirim diyor. Luis Suarez gelirim diyor valla. Paramı ver geleyim diyor. Bakalım.
28.5'a toplam 35'e. Yes ulan. Evet, ilk transferimizi yaptık arkadaşlar. Luis Suarez takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten takımın ihtiyacı vardı. Bu Griezmann'la falan olacak iş değildi. Evet. O halde bir teşekkürler. Kamp cemaati katılın arkadaşlar. Ana repliği unuttum lan. Videoyu beğendiyseniz like demeyi, subscribe etmeyi, subscribe etmeyi, görüşmek üzere. Kamp cemaati katılın arkadaşlar. PvD tekrar kendinize iyi bakın. Öptüm.